İyi akşamlar efendim. Bir Yetim Hakkı programında daha birlikteyiz. Bildiğiniz üzere son birkaç haftadır enerji sektöründeki yolsuzlukları anlatmaya çalışıyoruz. Kötü yönetimi, kaynak israfının üzerinde konuşuyoruz. Ve enerji sektöründe de bir nevi girdi çıktı ilişkisinden enerji sektörünün ilk başından, yani enerjiye girdi teşkil eden kömür madenlerimizden başlayarak enerjinin ta dağıtım noktasına kadar gideceğiz ama bu enerji sektöründe o kadar çok kötü şeyler yaşanıyor ki, o kadar büyük kaynak israfı var. 2 haftadır uğraşıyoruz. Elektrik Üretim Anonim Şirketi'nde olan işleri daha bitiremedik. İsterseniz ben size geçen haftalarda konuştuğumuz konuları çok hızlı özetleyeyim. Efendim, bildiğiniz üzere buraya bir sürü dosyalarımızı da getirdik. Bugün de dosyalarımızla belgelerimiz masanın üzerinde. Öncelikle kömür madenlerimiz üzerine konuştuk. Kömür madenlerimizin nasıl kapatıldığını, bu kapatılma sırasında tutulan raporlarla daha sonra yapılan ihalelerdeki tutarsızlıkları, ihalede yapılan haksızlıkları, hatta ihale yapılmadan kömür madenlerimizin belirli şirketlere devredilmesini, daha sonra devlet kendi kömür şirketlerini bunlara kiraladıktan sonra yine kendisine ait kömür madenlerinden fahiş fiyatlarla nasıl kömürler aldığını, bu alınan kömürlerin fakir ailelere dağıtıldığını, devletin çok büyük bir zarar ettiğini, daha sonra bunların soruşturmalarla açığa çıktığını, bu soruşturmalar sonrasında Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunduğunu, Cumhuriyet Savcısına suç duyurusunda bulunmasından ardından Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu yolsuzlukların üzerine gideceğine bir af yasasıyla bu yolsuzlukları nasıl kapattığını, yani birçok yolsuzluğu af yasalarıyla nasıl kapatıldığını anlatmaya çalıştık. Ve sanıyorum ki ben bu konuları yakından takip ediyorum. Türkiye'de ilk kez televizyon ekranlarından bu konuyu Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Grup Başkan Vekili iken dile getirdi. Ve basında ne yazık ki çok yer almadı. Bunun da sebeplerini anlattık. Çünkü basın kuruluşlarının önemli bir kısmının da enerji işleri olduğundan da bahsettik. Ondan sonraki hafta, yani bir önceki hafta EÜH, yani Elektrik Üretim Anonim Şirketi'nin hesap ve işlemleri üzerine konuşmaya başladık. Burada da bildiğiniz üzere değerli seyirciler, ben de çocukken Türkiye Elektrik Kurumu TEK dediğimiz bir kurum vardı. Daha sonra TEK ikiye bölündü. EÜH ve TİH ve yok.
TEDAŞ, TH ve TEDAŞ.
TH ve TEDAŞ olarak.
TH ve TEDAŞ.
TH ve TEDAŞ olarak ikiye bölündü. Daha sonra TH de üçe bölündü, değil mi?
Üçe bölündü.
Evet.
EÜH, TİH ve TEDAŞ olarak.
EÜH, TH, TEDAŞ.
TEDAŞ.
Biz geçen hafta EÜAŞ'ı konuştuk. EÜAŞ, Elektrik Üretim Anonim Şirketi, kamuya ait hidroelektrik santralleri, termik santraller, doğalgaz çevrim santralleri üzerinden elektrik üreterek piyasaya satan şirket ve yaklaşık elektriğimizin de yarısını, yani toplam ülkede üretilen elektriğin yarısını da bu elektrik üretim anonim şirketine bağlı santraller ürettiğinden bahsettik. Çok önemli zararlarının olduğu, yani muhasebe zararlarının olduğu, hazinenin yaklaşık bunun içerisine 4.3 katrilyon para koyduğunu, buna rağmen yabancı kaynaklarının hala 13 katrilyon, 2009 yılında 13 katrilyon yabancı kaynaklar dediğimiz firmanın, yani şirketin dışarıdan sağladığı borç ve diğer kalemlerden bahsediyoruz. 13 katrilyon olduğunu, daha sonra elektriğe yapılan zamlarla 10 katrilyona indiğini ve çok önemli finansman giderlerinin olduğu, özellikle banka faiz ödemelerinin yıllık ortalama 400 trilyona yakın faiz ödediğini bu şirketin bahsettik. Kömür alımlarında EÜAŞ'ın çok önemli sorunları olduğunu, yolsuzluklar olduğundan bahsettik. Kamu ihale kanunu kapsamında işlem yapmamak için ne yazık ki siyasal iktidar ve emrindeki bürokratların büyük bir çaba gösterdiğini, bunun içinde Kamu İhale Kurumu'nun istisna hükümlerinden yararlanmak amacıyla bir sürü hileli işlem yapıldığı, bunların da Sayıştay denetçileri tarafından tespit edilmesine rağmen Enerji Bakanlığı Teftiş Kurulu'nda ve Başbakanlık Teftiş Kurulu'nda görevli bazı müfettişler tarafından hukuka aykırı AKP'nin yararına raporlar düzenlendiğinden bahsettik. İhalesiz alımlarla, yani bu şekilde usulsüz alımlarla daha sonra yapılan usulüne uygun alımlar arasında fahiş fiyat farkları olduğundan bahsettik. Öyle ki ben mesela dün şeyi hatırlıyorum. Kangal kömür sahalarında yapılan incelemeler sonrasında 60 milyon 500 bin ton kömür varmış değerli izleyiciler. Biliyorsunuz burada Demir Export çalıştırıyordu burayı. Daha sonra buraya operasyon yapıldı, aramalar yapıldı. Yöneticiler, şirketin yöneticileri tutuklandı bir süre. Bu Demir Export'un yaptığı işlemlerin aynısının diğer ocaklarda da olmasına rağmen Demir Export'un Koç grubuna ait olması ve sanıyorum ki Koç grubuyla AKP grubunun da ilişkilerinin iyi olmaması dolayısıyla buraya büyük bir operasyon yapıldı. Ancak aynı işlemleri yapan 4-5 maden iktidara yakın şirketler olduğu için hiçbir işlem yapılmamıştı. Ama bu yapılan işlem de doğruydu baktığınızda. Çünkü 27 lira ton başına yapılan bu rekabetsiz ortamda Demir Export'un yaptığı işlemden sonra ihaleye çıkılıyor. Açık ihale ve ton başına fiyat 8.65 liraya düşüyor. Ve yıllık 60 milyon 500 bin ton üretimi veya şeyi olan, rezervi olan bu yerde fiyat farkıyla buradaki rezerv miktarını çarptığınızda 1.1 katrilyon liralık bir fark oluştuğundan bahsettik. Bu 1.1 katrilyon liranın ise birçok toplumsal soruna, atanmayan öğretmenlere, emekli maaşlarına nasıl yansıyacağı üzerinden konuştuk. Bu sadece bir örnek. Mesela Çatalağzı Termik Santrali'nde de ihalesiz alımlardan bahsettik. Bu ihalesiz alımlarda fiyatın 100 lira olduğunu, Yani ton başına 100.38 olduğunu ama ihale yapıldığında fiyatın 79.5 liraya düştüğünü, 1 milyon 600 bin ton kömür de burada olduğunu,
Yıllık üretim 1 milyon 600 bin ton.
evet ve şeyde toplamda 20 yıllık baktığınızda da 640 trilyon devletin bir zarar ettiğini bahsetmiştik.
Toplamda diyor. 6 trilyon.
Biraz şeyden konuştuk tabii o dönemde, termik santrallerden, bu Çayırhan'da olan işlemlerden konuştuk ve bugüne geldik.
Evet.
Tabii ben özeti yaptıktan sonra tekrar artık konu programın en sahipleri haline gelen iki abimiz var benden büyük oldukları için.
Estağfurullah.
Sayın Haydar Akar, Kocaeli Milletvekilimiz ve Sayın Ali Sarıbaş, Çanakkale Milletvekilimiz. Hoş geldiniz diyorum. Ben hemen konuya girip değerli büyüklerime konuyu anlatmayı bırakacağım.
Evet. Buyurun. Hoş bulduk.
Efendim şimdi biz bu hafta şeyi konuşacağız. Afşin Elbistan Termik Santralimizi ve Afşin Elbistan'da bulunan kömür madenlerimizi konuşacağız. Ben Haydar abiyle başlayayım. Bu Afşin Elbistan nedir abi? Niye bu kadar önemlidir enerji sektöründe?
Şimdi Afşin Elbistan'a atladığın, özet yaparken atladığın bir şeyi hatırlatalım.
Hadi bakalım.
Şimdi 2000 yılından sonra kömür maliyetleri, kömür nereden çıktı? Elektrik maliyetleri düşmeye başladı.
Evet.
Yani geçen hafta örneğini verdik. Bir ürünün maliyeti vardır. Ürünün maliyeti üzerinde ne etkilidir? İşte ham maddesi etkilidir. İşte ne işçilik maliyeti vardır. İşletme giderleri vardır. Bunlar maliyet hesabına girer. Baktığımızda son 10 yılda başlangıç itibariyle 2000-2002'yi alsak bile bu maliyetlerin azaldığını görüyoruz. Ama burada tam ters bir işlem var. Maliyetler azalırken kömür fiyatları sürekli artmış. Şuna örnek vermek istiyorum. İzin verirsen Aykut Bey. Kömür maliyetler 2006 yılından başlayalım. Mesela enerji birim maliyeti 5.72, 2006 yılında satış fiyatı 7.01. 2010 yılında 6.85, satış fiyatı 14.05. Yani isterseniz tekrarlayayım ama müthiş bir şey var. Maliyetler düşerken veya maliyetler aynı seviyede seyrederken kömür fiyatı 2-2,5 katı, elektrik fiyatı sürekli artmış. Kömüre takıldık. Kömürleri <laughs> konuşacağız ya.
Kömür temel bir girdi olduğu için ama
Sürekli temel. Şimdi elektrik enerjisi biliyorsunuz ikinci bir enerji. Yani ana enerji kömür, petrol, doğalgazdır. Bunlardan da elektrik üretimi yapılır. Elektrik üretimi maliyetlerinin düşmesinin nedenlerinden de biri hidroelektrik santrallerin devreye girmesiyle bu maliyetler aşağı doğru çekiliyor. Aşağı doğru çekiliyor ama su artıyor.
yağmur çok yağıyor, su artıyor.
<laughs> Peki öyle diyelim. Ama bu arada başka ters bir şey oluyor. Aslında ne olur? Maliyetler aşağı çekilirken veya aynı şeyde seyrederken elektrik birim fiyatlarının da aynı olması gerekir. Ama aşırı derece arttığını görüyoruz. Yani hükümet 10 yıllık süreçte vatandaşın sırtına binmiş gidiyor. Bunun kısaca açıklaması bu. Şimdi Afşin Elbistan'a gelince Afşin Elbistan
Bir de bu değerlendirme, 10 yıllık hükümetin değerlendirmesi en son gerçekten elektriğin bu girdileri ve 10 yıllık AKP döneminde enerji politikalarının varmak istediği nokta, yaklaşım tarzı, uygulamalarını en son bölümde bence özellikle vurgulamakta fayda var.
Tabii bunu
bence de evet.
Bence onu bir değerlendirelim en sonunda.
Haydar abi iyi hatırlattı. Yani orada Yurttaşlarımızın bilmesi gereken şu. Ben de elektrik kullanıyorum. Ben de elektrik abonesiyim ve faturayı <clears throat> ödüyorum değerli izleyiciler. Son 2-3 yıldır elektrik maliyetlerinde, üretim maliyetlerinde bir düşüş var. Bunun önemli bir miktarı işte 2009 yılından sonraki kuraklıktan bizim hidrolik santrallerimizde aşırı yağış olması ve bununla birlikte çok düşük maliyetli olan barajlarımızdan elektrik üretmemiz. Bizim elektrik maliyetlerimiz düşerken yaklaşık %10 civarında, bizim ödediğimiz faturalar %40 civarında arttı. Yani hükümet maliyetler düşerken fiyata zam yaptı.
Evet, evet.
Bu da Sayıştay raporlarında, tablolarında görülüyor isterseniz.
Yani burada işte gösterebiliriz. Yani hiç şey yapmaya gerek yok. Biz bu kendimizin uydurduğu bir şey değil. Kamera alıyorsa bakın şurada işaretli yerlerde görebilirsiniz. Bunları çok rahatlıkla. Yani evet, o da ikimiz de Haydar'ız.
Kameraman emekçisi adaşınıza Haydar kardeşimiz. <laughs>
Onun için bana biraz torpil yapıyor, sürekli beni gösteriyor.
Evet, şimdi geçen toplantıda da, geçen de bunu konuşmuştuk bence.
<laughs>
Burada önemli olan şu. Hükümette şöyle bir şey var. Yani enerji ve diğer girdiler de dahil olmak üzere maliyet artı üzerinden, kar üzerinden gitmiyor. Yani daha açık söylersek şurada halkın sürekli vermesini ve zam olarak alıştırılması ve buradan bir belirli bir büyük bir karlar elde etmesini alışkanlık haline getiriyor. Evet. Daha açıkçası halkın tepesinden inmeyi hiç bırakmıyor.
Bırakma.
Yani ucuzlasa ana petrol de ucuzlasa, dünya petrolleri de ucuzlasa, nasılsa elektrikte de aynı şeyler düşse de maliyet girdi artı üzerine kar payı olarak halktan bunu almaya çalışmıyor. Tamamen maliyet hesabı yapmaksızın sürekli arttırarak insanlar sırtına biniyor ve böylece de halkımızın ana girdilerinin sürekli
Sırtına biniyor. Evet.
Bir parantez
artmasına neden oluyor.
<laughs> Aç.
açayım da.
Bizi konuya güveniyoruz.
Değerli izleyiciler, bu programı Enerji Bakanlığı'nın bürokratlarının seyrettiğini biliyoruz. Hatta bu işi yapan iş adamlarının da seyrettiğini biliyoruz. Onlar bizim konuyu eksik bildiğimizi düşünerek bunlar bilmiyorlarmış diye düşünmesinler. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu zamlar birikmiş zamlar. Elektrik fiyatlandırılmasına siyasi kaygılarla bir takım zamlar geri çekildiği için bu zamlar birikmiş zamlar. Bu şeyi, birikmiş zamları seçim sonrası dönemlerde
Evet.
Evet.
önemli bir şekilde fiyatlara yansıtıyorlar. Ondan sonra fiyatları düşürüyorlar. Biz bunların bilincindeyiz. Bu mali tabloları okuma yeteneğimiz var. Onun için bunu izleyen değerli bürokratlar sevinmesinler bunlar enerji sektörünü bilmiyor diye, ama biz onlara şunu söyleyelim. Biz aynı zamanda enerji maliyetlerinin nasıl yolsuzluklarla yükseldiğini de görüyoruz. Onlar da kulaklarına küpe olsun. Tek tek işlem işlem bu konular üzerinde bilgi sahibiyiz. Zamanı gelip de hesap zamanı geldiğinde tek tek işlem işlem, hukuk hukuk, mevzuat mevzuat biz bu konuya hakimiz diyorum. Bir de petrol fiyatları üzerine şunu söyleyeyim.
Evet.
Yurt dışında petrol fiyatları yükselmiş. Zaten bizim petrol fiyatlarımız üzerinde %80'i vergi.
Vergi. Zaten tavanda.
Yani düşüp yükselmesi, bunların fiyat artırdığı zaman bunlar vergiden çalıyorlar zaten. Vergiyle kazıklıyorlar milleti. Siz düştüğünde zaten o yüzden akaryakıt üzerinde çok büyük vergi vardır. Fiyat dalgalanmaları sırasında vergiyle oynansın diye. Ama bunlar kolaya alışmışlar.
Vergiyle oynayacağına taban fiyattaki %1'lik değişmeyi fiyata yansıttığında o vatandaşa %5 olarak geliyor.
Şöyle izah edeyim ben. Çok, çok kısa izah etmek istiyorum. Yani şimdi 100 liralık bir ürün düşün.
Buyurun Haydar abi.
100 liraya aldığınız bir ürün düşün. Bunun üzerindeki, ürün üzerindeki devletin aldığı pay 67 lira. Ürünün maliyeti, satış fiyatı 33 lira aslında. Devlet buradan 67 lira alıyor. Şimdi petrole zam geldiğinde, petrol düşünün bunun. Petrole %5 zam geldiğinde nereye zam yaparsınız? Aslında %5'i ürüne yapmanız lazım. Yani 33 liralık kısma yapmanız lazım. Ama devlet ne yapıyor? 67 lira kısmı da dahil ederek, aldığı vergiyle dahil ederek zam yapıyor ve 100 liranın üzerine 105 lira koyuyor. <laughs> Tamam mı? Müthiş bir şey ya. Yani
Ama bir de şöyle bir oyun var burada. Bir petrole zam geldi. Arkasından da hızlı bir şekilde yapıyor ama petrolün varil başına düştüğü dolardaki endeksine baktığımızda düşüşlerdeyse onun üzerindeki artışın düşüşün aynısını yansıtmıyor.
düştü.
Diyor ki aylarca, haftalarca diyor ki bugün petrolde, benzinde düşüş yapacak, benzinde düşüş yapacak. Halbuki orada %10 zam yaptıysa %2 ucuzlama yaparak %8 daha vatandaşın sırtına giydirmiş oluyor cebinden ve böylece de çok büyük bir ucuzluk yaptık zannediyor. O zammı ve düşüşleri de burada gene vergiyle birlikte bize yüklüyor.
Ya gerçi bizden sonraki <laughs> ekonomide görünüm diye bir program var. Onun konusuna giriyoruz. Değerli izleyiciler, tabii ekonomide görünüm programı bizimki kadar reytingi yüksek değil ama <laughs> onlara konuyu bırakalım diyeceğim de biz yine bir
Evet.
Evet.
açıklayalım şeklinde Müslüm Beylere bir şey.
Şu şeyi.
Evet, o arkadaşlarımızın ama
Çok güzel bir program. Gerçekten
Evet.
enerji olduğu için giriyoruz tabii.
ekonomide görünüm programı benim makro ekonomi açısından salı günleri Bülent Kuşoğlu var, Aşkın Türeli var, Müslüm Sarı var.
Evet.
Türkiye'de yapılan bence en kaliteli makro ekonomi programı ama hepsi, üçü de çok beyefendi, üçü de bürokrat kökenli olduğu için konuşmalar bazen üst düzey oluyor.
Evet.
Evet.
O şeyde ama içindeki bilgi itibariyle son 10 yılda gerçekten ekonomi konusunda.
İçeriği itibariyle çok kaliteli bir program.
Türkiye'nin en yeni yetiştirmiş en iyi
Yani gerçekten
Evet.
evet, ekonomistleri.
ulusun izlemesi gerek.
Ama bizim kadar reytingleri de yüksek değil yani tabii öyle de bir şey var.
<laughs> Teşekkür ediyoruz tabii seyircilerimize.
Sağ olun.
<laughs> Birer birer onlara konuk olalım biz.
Bizi izliyorlar her hafta. Olalım.
<laughs>
<laughs> Reytingi arttıralım.
Ya evet, bence de.
Peki şimdi şeye geçelim. Afşin Elbistan, ama Afşin Elbistan'dan önce EÜH'ta 3 tane kömür havzası var. Lignit kömür sahasına sahip EÜH. Bunlardan biri Afşin Elbistan Kahramanmaraş'ta, diğeri Sivas Kangal'da, bir sonraki Ankara Çayırhan'da. Yani 3 tane var. Şimdi biz Afşin Elbistan'dan başladığımızda <coughs> işletme ruhsat numarası 2595 olan bu sahada <laughs> ilk olarak 1966 yılında kömür aranmasına karar verilmiş. 67 yılında da Havza'da ilk kömür olduğu tespit edilmiş. 67 yılında. Yine